En kötüsünü henüz görmedik. Kendisini akademisyen, 15 yıl Amerika, şimdi Sabancı Üniversitesi Finans Kürsü Başkanı, uzmanlık finans, ilgi alanları teknoloji, uzay, tıp diye tanıtıyor ve bombayı patlatıyor. En kötüsünü henüz görmedik. Adam profesör olunca, Sabancı Üniversitesi'nin finans kürsü başkanı olunca bekliyorsunuz ki bilimsel konuşsun, bilimsel takılsın. En kötüsünü henüz görmedik. Niçin demiş? Banka takipleri artıyor. Rakam vermemiş. Açılan dosya sayısı mı artmış? İcraya düşen alacak miktarı mı artmış? Her ikisi birden mi artmış? Toplam alacakla kıyasladığınızda da oranlama artmış mı? Bilim adamımızda ayrıntı yok. Çünkü tribünlere oynuyor. En kötüsü ifadesinin tılsımından yararlanmak istiyor. Finans alanında değil, psikoloji alanında bilim adamı olduğunu söylese, algı oluşturmanın bilimini yaptım demiş olsa daha isabetli hareket etmiş olacak. Ama o finans kürsü başkanı. Kürsü biliyorsunuz odundan imal. Başkanlığını yapan da biraz meyletmek istemiş. Biraz ağır oluyor diyeceksiniz, farkındayım. Ama haddini bilmeyenlere ağır söz zorunludur. Haddini bilmediğini nereden çıkarıyorum? Devamındaki şu cümlesinden. Sonbahardan kışa gidiyor. Zincirleme batış ve işten çıkarmalar devam ediyor. Yazın kenara, tüm içeriği, ana sebebi NAS ekonomi politikası. NAS kavramına saygısızlık ederseniz, hiçbir bilimsel veri aktarmadan direkt hakaret ederseniz kusura bakmayın. Bize de hatırlatmak düşer. Neredeyse 1,5 yıl olmuş düşük faiz politikası terk edileli. Ne yapayım, ne yapayım, kime çakayım, kime bulaşayım da gündem olayım derseniz ve NAS üzerinden insanlarımıza hakaret etmeye kalkışırsanız duvara toslarsınız. NAS ekonomi politikası işten çıkarmayı nasıl getirebilir? Tam aksine işsizlik NAS ekonomi politikası sonrası düşmedi mi? İki rakamlı işsizlikten şimdi tek rakamlı işsizlik oranlarına inmedik mi? Onlar NAS ekonomi politikasının ürünüydü. Bugünden sonra artacak olursa o da yüksek faizle iş yapamayan işverenin mecburiyeti olmaz mı? Biliyorum bu konular lastik gibi, istediğiniz gibi istediğiniz yere çekebileceğiniz konular. Ben biraz bilimsel takılayım. Bilim adamının daha önce benzer açıklamalarını masaya yatırarak en kötüsü üzerinden oluşturulmak istenen algıyı ifşa edeyim. Aynı bilim adamı en kötüsünün henüz gelmediğini müjdelediği gün diğer paylaşımındaysa şöyle diyor.
Merkez Bankası'nın para politikası doğru yolda, mali politikası eksik yolda, şeffaflık eksik yolda, tasarrufu eksik yolda, yapısal reformlar eksik yolda. 4 eksik bir doğru olmaz. Para politikasını zaten doğru tanımlamış ama unutmuş. Sonra 4 eksik sıralamış. 4 eksikle doğru olmayacağını belirtmiş. İyi de eksikle doğru olmasa da, bu noktaya itirazım olmasa da en kötüsü nereden çıktı? Eksikleriyle birlikte dönen çark var. Daha öncesini ise zaten peşinen mahkum ediyorsun. Nas politikası diyorsun. Şimdi ne oluyor da eksikleriyle birlikte yol alırken en kötüsüne yelken açtığımızı iddia edebiliyorsun? Şu paylaşımlarını da aktarayım. Muhatabın nasıl bir şovmen olduğunu görün. 2 Ağustos 2016 paylaşımı. İflas ertelemenin ertelendiği bu dönemde nakit sıkıntısı yüzünden oluşacak zincirleme batışlara karşı hangi önlemler alındı? Oluşturulmak istenen olumsuz havaya rağmen 15 Temmuz hain darbe girişiminin bastırılması sonrasındaki olumsuzluklara rağmen siz o tarihlerde zincirleme batış gördünüz mü? Ben görmedim. Otur Özgür. 0. 9 Nisan 2020'de paylaşmış. Tekrar edeyim, reel ekonomiler açısından henüz en kötüsü görülmedi. Henüz işsizlik en çok acıtmadı. Henüz ekonomik çarkların durmasının etkisi en dibe vurmadı. Beyefendi de bir en kötü alışkanlığı olmalı. Daha görülmedi derken geliyor da diyor. Gelen giden bir şey gördünüz mü? Otur Özgür. Sıfır. En kötü üzerinden bir alışkanlığı olsa da Amerikancılık söz konusuysa en kötüyü de az kötüyü de öyle güzelleştirir ki finans kürsü başkanımız şaşar kalırsınız. İşte bu da ona örnek. 16 Mart 2020 tarihli paylaşımı. Piyasaların en kötü olduğu zamanlarda insanlar panik olur. Halbuki belki de en az panik olmaları gereken yerler orasıdır. Bu virüs işi de gelip geçince Amerika tarafından basılan paralarla çok sert iyileşmeler görebiliriz. O yüzden panikle hareket etmemeli kimse. Aynı yorumu Türkiye için umduğu en kötü tabloya da uyarlasa ya profesörümüz. Bazı olumsuzluklar yaşanabilir, panik olmayınız dese ya, tam aksine felaket tellallığı yapıyor. Şimdi yaptığını felaket tellallığıyla yorumlasam da siz bilimsel takılın. İleride yaşanacakları beklemeden önce dün bu arkadaşın felaket tellallığı yaptığı somut olaylara bakıp o tellallıkların tutup tutmadığına bakıp şimdi için de bir değerlendirme yapın. İnsanların sağlığı üzerinden acımasızca yaptığı bir paylaşım. 15 yıl Amerika'da yaşadığını büyük bir gurur kaynağıymış gibi kendisinin tanıtımında kullandığı o emperyal devletin hesabına yapılan 26 Ekim 2021 tarihli paylaşım.
Kötü haberim var. Devlet ilaç tedavisine ödeme yaparken Avrupa'daki en düşük fiyatını veriyor. Bir de euro kurunu mevcutun çok altında tutup ödeme yapıyor. Bu sürdürülemez. Birçok parça artık bulunamayacak. Haksız çıkmayı isterim ama maalesef doğru yoldayım. Adama bakın. Helal olsun devletime, helal olsun bakanıma. Kıran kırana pazarlık yapıyor. Emperyal şirketlerin dayatmalarına boyun eğmiyor diyeceğine 3 tane küresel ilaç şirketinin daha fazla para kazanması için toptan alıyoruz, paranızın batma ihtimali yok, o halde siz de fiyatı düşürün. Pazarlığını bozmak için kötü haberim var diyor. Birçok ilacın bulunamayacağını iddia ediyor. Peki bu ülkede hem de korona dönemine denk gelen o tarihlerde ilaç yokluğu çeken oldu mu? Solcu medyadan başka ilaç bulunamıyor yaygarası koparanı görmedim. İşte o felaket tellallığı noktasında bu adamın öngörüsüzlüğünü hatırlarsanız şimdiki öngörüsüzlüğü içinde bir kanaat sahibi olabilirsiniz.